Cenaze namazlarımızı Rabbim dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin. Rabbim musallalarda yatmakta olan merhum ve merhume kardeş. Cenab-ı Hak ayeti celilesinde bizlere buyuruyor ki: acılıyız, köyümüzün, ailelerimizin başı sağ olsun. Ama şunu söylemek gerekirse Efendimiz ki ey Ömer, sen hiç Allah Resulü'nden şu sözü işitmedin mi? Bir gün ben de öldüğüm gibi ahiret yolculuğuna uğurlamış olduğumuz bu musallalarda yatmakta olan mümin ve mümine kardeşlerimize haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal ediyor musunuz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ve merhum ve merhumenin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.